Hmm. Hem kahve muhteşem hem de fincan. Sıradan bir fincan değildir. Kahve severlerin yeni tercihidir. El yapımı topraktan kahve fincanı. Toprak hem kahve ısısını hem de kahve lezzetini daha iyi korur. Ayrıca hacmi normalinden daha büyük, yüz mililitredir. Kahvenizi doya doya içersiniz. Peki bu fincanlar nerede ve nasıl yapılır diye merak ediyorsanız bizim seramik ustamızın yerini ziyaret edelim bakalım.
İşte seramik atölyesi. Bu da meşhur seramik kahve fincanları. Etraflara bir göz atalım. Burada her şey çok çok enteresan. Hmm, fırçalar, aletler. Burada ne yazıyor bakalım? Ehli keyif. Keyfine düşkün olan, keyif yapmasını bilen kişi. Dilimize Arapçadan geçmiştir. Bir işin ustası manasındaki ehil kelimesiyle keyif kelimesinin birleşiminden oluşmuştur. Hmm. Şimdi size bu atölyenin en keyifli ustasını gösteririm. Gördünüz mü? İşte bu tüylü dostumuz. İsmi de Fincan. Ama biz gerçek fincanlarımıza geri dönelim. Fincan hamuru ilk başta böyle kalıplardan şekil alıyor. Kalıptan çıktıktan sonra fincanların kenarları pürüzlü kalıyor. Düz ve pürüzsüz olmak için kenarları tıraşlanıyor. Bakın, bunlar böyle bir tıraştan sonra kalan tozlar. Baya tozlu bir işmiş. Düz ve pürüzsüz yuvarlak kenarlı fincanlar hazır. Şimdi sıra sır uygulamasında. Sır, seramik ürünlerin mukavemetini arttıran ve bu ürünlerin görsel olarak ön plana çıkmasını sağlayan dekorlama malzemesidir. Seramik bünye üzerinde pişirme neticesinde cam yapıya benzer bir yapı oluşturabilen karışımlara ve söz konusu tabakaya sır denir. Bakın, şu an ustamız seramik bir kolyeye dekoratif renkli sır uygulamaktadır. Fincanlarımız da çeşit çeşit renkli sırların sayesinde rengarenk oluyor. Bu fincana bir bakın. Muhteşem değil mi? Deseni sanki bir deniz kenarı veya uzaydan uydu ile çekilmiş yeryüzü fotoğrafıdır. Mükemmel.
Son aşama olarak tüm fincanlar satışa sunmadan önce tek tek kontrol ediliyor. Bizim atölye ziyaretimiz sona erdi. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan yardımcı olmaktan mutlu oluruz.